Anahtar var mı dışarıdan?
Gel buradan gelin buradan.
Anahtar yok mu? Gelin bakayım buradan.
Arkadaşlar gelin gelin.
Gel buradan tek tek çıkın bakayım.
Ya bak burada hasar alacaksınız ya.
Gel. Şöyle geçin arkadaşlar.
Kimliğini ver.
Kimliğinizi verin.
Şuraya şuraya. Şuraya alalım.
Ha.
Kimlikleri Gel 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 gel.
Gel.
Gel. Gel abicim sen de gel. Buraya geç. Sol tarafa geç. Geç. Maskeni tak. Mas masken yok mu senin?
Maskenizi takın.
Attım şeye kırıldı ya.
Geç.
Geç geç geç.
Geç.
Gel gel sen de geç. Var mı başka?
Başka var mı?
Sen de mi içeride çıktın? Bu tarafa geç.
Orada dökülmüş kağıtlar. Şuralara bakın. Suyun içinde. Gel. Burada da var.
Kağıtları ha nere olmuş? Aa burada mı zaten kağıtlar da gözüküyor. Baba suyun içine yapmışlar bak. Abi onları çeksene suyu yapalım.
Çek çek.
Özür.
Yetişmiş eleman
Poşet varsa getir şu kağıtları poşetin içine koy şunun içine. Bunların arasına bakın.
Yok abi. Şimdi en abi. Kim buranın sahibi?
Sahibini biliyorsak yerini veririz. Bak.
Bilmiyor musun? Bak.
Anahtarı nereden alıyorsunuz arkadaşlar?
Anahtarı senden aldım sana.